Ha abimi satıyoruz ah be abi. S A S A ne yapıyoruz Agar, hoş geldiniz. Agar bugün Market Sim'in onuncu bölümü karşınızda. Evet aynen öyle on bölüm oldu vay amına koyayım. Neyse Agar zaten şey normal Twitch'te oynuyordum biliyorsunuz zaten Twitch'ten kayıt alıyordum. Ama bu aydır böyle yayın falan açmıyorum neden bilmiyorum işte açasım gelmedi amına koyayım. Benim de sıkıntı falan oluyor kamera falan da oluyordu ondan. Bayağı bir açasım falan gelmedi. Neyse işte. Aman bir dakika tamam güzel. Neyse işte var market o zaman devam. Hadi bakalım bomba götten zaten biliyorsun saplamaya devam. <laughs> Aynen öyle. Tamamdır güzel. İşte dedim gibi en son nerede kaldım? En ufak fikrim bile yok. Bakalım bunları koyacak yer var mı? Ha, bunları dolaba koyuyoruz aynen. Dolapta yer var mı? Dolap dolu gibi şu an. Yani yukarıda var. Güzel. Ne atayım nasıl atıyorduk? R. Bu. Oo. Bu kutulardan bu arada ev yapacağım. O eve taşınacağım bu arada. Onu da söyleyeyim şimdiden. Aa dur. Bunların fiyatı falan belirlemedim sanırsam üç buçuk dolar ne amına. Aynen. Ha yoksa şeymiş tamam tamam. Piyasa fiyatı iki seksenmiş üç buçuk güzel. iki seksen bu üç güzel. Kaç? üç buçuk aynı zaten ikisi. Sudan zaten üç yirmi beş kar ediyoruz. üç yirmi beşmiş üç buçuk. Yani bir tık, tık daha yükseltebiliriz gibi de. Neyse bakın. Güzel. Bunların fiyatı falan belirledim falan hiç hatırlamıyorum bu arada. üç dolar mı bu? Bir şey bana geç altmış beş vay. Güzel. Fiyatını falan ve ayarlamadım yoktur diye düşünüyorum. Düşünüyorum ki. O yüzden hadi bakalım. Açıyorum dükkanı. Vay. Bu kutulardan bu arada şey yapacağım. Ev, ev yapacağım. Ekeyim banka değil la. Ödemeler. Ödeme yok şu an güzel. İşte dediğim gibi hani bu kutularda <laughs> ev yapacağım. Onun içinde yaşayacağım amına koyayım. Onlardan dükkan falan açarım. Beleş, beleş şey amına koyayım. Ondan. Ananı sikeyim. Yani bu arada harbi ondan. Fikir bence gayet güzel bir fikir. Ama bunun dükkanı açtık mı? Açtık güzel. Ha bak enayi geliyor enayi. Aa dur la. Şu dalga dümenler bitmiş bu ne? Bundan söylemem lazım. Bu yağ, yağ da herhalde. Aynen yağ olması lazım. Şu zengin yağından mı söyleyeyim? Hoptan geleceğim. Yağ mı, yağ mı ne o? Yağ, yağ olması lazım onun ama. Bilmiyorum altı ay zey- zeytinyağı aynen. Ya bayağıdır oynuyorum ben de işte. Ya onu unutmuşum ben. Kavrulur. Aynen zeytinyağı. Şundan alayım bir tane. Ya. Onun dışında bir şey dalga ben daha eksik mi eksik olan varsa onlardan alayım. Bir, şu fakir yağından da etmiş ondan da söyleyeyim. Fakir yağı nerede? Kaç? Ananı sikim on tane şey varmış da zaten onu söyleyeyim. Tamam tamam. Sıkıntı yok. un var yağ falan var güzel. Ben bunları aldım. Kaydedeyim ne olur olmaz misali. Enayi şeylere geçecek. Götürüyorsun o kartı. Ama şu beş al on on dolar altı kart geçenlerin anasını götten. Ne kadar vermiş? dört dolar parası alacağız aman abim.
dört dolar bir saat daha siktir iki de. Fiyatı var mı ona bir bakayım. iki dakika bekle ona bir. Evet, piyasa fiyatı üçmüş. dört yapayım o zaman bunu. Güzel. Dağ dümenleri yerleştireyim böyle. Çikolata var mı? Çikolata az kalmış. Çikolataları koyayım. Koysam lan kardeş ha güzel. At şunu hocam. Ama mercimek ha. Nasıl tak diye bir anda buradayım. Amına oğlum. Belki dokuz çekemiyorum ya düz, düz hesap ama. Vay su gelmiş. Suları bele. Güzel. Suları koyduk. Bunu şöyle. Ne un. Un var. Unlar nerede ona? Un, un kalmamış la. Vay. Un kalmamış. O yüzden şunları bele koyayım. Fiyatı var mı? Ananı sikerim hayır git lan. beş. Güzel. Piyasa fiyatı üç doksan. Hatta dört buçuk yapayım da. Tamam dört nokta altı oldu. Galiba doğru. Vay. Enayiler geldi bakayım. Tak. Vay. İyi geçirdik ha bunu. Ne kadar vereceğiz? elli bir saat. ikide. Bak şöyle bak direkt tam para verin amına. Bakayım. Güzel. Şunları da bir alayım böyle. Amına koyayım mercimek bir tane kaldı. Alın da şunu koyayım lan. Yumurta aslında söylemeye gerek yokmuş ama bayağı da varmış yumurta da. Neyse kahvaltı olur. Bunları şöyle atayım da karışır sonra. Spagetti nerede? Spagetti de bayağı varmış ama. Neyse. Ha olur. Ha, güzel. Tam tam yetti ha. Vay. Bak nasıl tak diye buradayım. Ne kadar istiyor? seksen bir dolar. on sekiz dolar için yüz dolar harcadı. Senin götünü sikeyim. Yavşak. Onluk, birlik, böyle. Kaç oldu? Tamam. Güzel. iki de. yirmi dört sekiz. on, her yirmi dört sekiz. Nasıl yanlış tutar lan? yirmi dört sıfır sekiz. Bayağı da fark ediyor. Güzel. Bakayım kaç? iki elli iki. iki de. Güzel. Bunları bir sıradan yerleştireyim bir daha. Ne var? Bu ne Allah narlı falan diyor. Yeni herhalde bu bakayım. Yeni büyük ihtimal. O yüzden sıradan kaç? Piyasa fiyatı on ikiymiş. dört dolar kar güzel. on bir elliymiş piyasa fiyatı pardon. Bakayım şunları koyayım. Güzel. Kayfe herhalde onlar.
on sekiz seksen. Senin bir seksen. Ha ha ha. Ulan ne komik adam. Güzel güzel. Ben şu zengin yağlarını koyayım şuraya. Amına koyayım, o kadar çok kutu oldu ki burada. Ağrı mercimek. Bunları da koy şöyle. Güzel. Böyle. on kutu gerçekten bitti mi şu an yoksa oraya falan sıkıştı mı diye onları onunla bakıyorum da. Bitti herhalde şu an. Büyük ihtimal bitmiştir. Bakayım şu aç. Ceyran yakalım biraz ceyran. Ha, yirmi dokuz var. iki. kırk yedi doksan sekiz. İki de hocam. Ben. Ne diyor lan? Turko gazete Turko. Ha Turko doğru kaçak. Kaçak Turko şey gelmedi lan daha. Türkiye'den kaçak kol Turko getiriyorduk ama gelmemiş herhalde. Ya da söylememiş de olabilirim tam altı bilemiyorum alttan. on bir doksan sekiz. Güzel. İyi. Şu an saat kaç oldu oyunda vay. Şu an bir bakayım bir ne eksik ne, ne almam lazım falan diye kaç. Şu an dört yüz doğru olmuş vay çok iyi. Yani Türk kaçak bir Kol Turko söyleyelim. Kol Turko o söyle. Gazlı içecekler falan var mı la burada? Var. Güzel. Yani normal kola falan var. Bir Kol Turko söyleyeyim o zaman. Kol Turko söyle hocam. Şu su var mı altılı? Yok. Şu su kalmamış. Şundan söyleyeyim altılı. Elma suyu, portakal suyu falan vardır düşünüyorum ama evet aynen öyle var. Güzel. Un var mı? Çikolata, aynen fıstık ezmesi çikolata söyleyeyim mi? Amına koyayım. Hı. Onu sikim karı dükkan almış lan. Vay. İyi ki de. Güzel. Var bakıyor bu akşam. Aslında bir yeni bir şey mi söylesem ki? Bunların, bunları zaten söyleyeceğim de. Basmati. <laughs> Basmati pirinç az kalmış ondan da söyleyeyim. Ekmek az kalmış ondan da söyleyeyim. Basmati pirinç. S- Spagetti yok. Spagetti çıkartacağım tamam. Un var mı? Un olmasa lazım daha yeni söylemiştim. Un, un var güzel. Şu altı sulardan söyledim. Yani Kolturka koyacağım da. Yeni raf falan da alsam, şu soğutmalı raf var ya, ondan da alsam güzel olur gibi. Ha ekmek ekmek ekmeği unuttum. Güzel. Mısır gevreği var mı? Var. Güzel. Adam alacak bile. Tamamdır o zaman. Şu spagettiyi çıkarayım da şuradan aynen. Spagetti makarna tamam. Bu tarafa ben belediyeyi çağırsam acaba şu temizlese amın. Güzel. Ha dur. Bir saniye. Ner- Nereden alıyor onları? Toptancı değil değil mi? Mobilyalarda aynen. Dondurucu değil de buzdolabı söylesem, buzdolabı B'den mi alsam gerek? Yok, yüz dolarım kalmış ananı sikeyim. Nasıl lan? beş yüz dolar var oğlum. Dur bakayım. Şunu kapat bir. Evet, beş yüz dolarım var amına koyayım. Nasıl yüz dolar görünebilir? Garip. Ha şey, buradaki yer yüz dolar. Tamam tamam. Yeni kasa gerek yok hocam. Ben bakıyorum zaten. Yeni tanesi kaç? on, on, beş yüz dolar oluyor. beş yüz yirmi dört dolar. Tam beş yüz yirmi dört dolarım var abi. Harbi on don. Yani o zaman yeni bitireyim. Maç oldu yine on sekiz. Güzel. Adam ananı sikeyim. Mercimek ha tamam. Böyle yapayım güzel. Amına koyayım kayma vur. Hı. Saçım niye böyle boktan görünüyor benim amına koyayım şey. iki bin on sekiz YouTuber saçları olmuş saçım bu ne am? Bakayım tüm paramla şunları bir söyleyeyim. Ananı sikeyim. Du- du- battık. Battık bittik amına. Heh, şu dondurucuyu nereye koysam güzel soru. Bakayım şimdi şuraya al. Şunları böyle güzel. Hop zıpla ona. Bunu böyle. Şu suları falan da şuraya koyayım. Güzel. Akıyor bu akşam harbi. Ama onun seksen santim lafını yapıyorum dokuz. Oldu gitti orada. Yavşak. Plataları şuraya koyalım. Binanın yerine güzel. Bu suları böyle. E, ekmekleri ekmek yani burada. Ya onu yanlışlıkla aşağı koydum da kavlu olur. Kavlu olmuş var. Bu ne? Kol, Kolturka Türkiye'den getirdiğimiz ka- kaçak kolturkalar. Orospu çocuğu git lan. Ananı sikeyim yarrağı renk. Ya git kafamı sikeyim mercimek. Orospu çocukları amına koyayım, beleşçilerin istilası altını ananı sikeyim. Harbi mercimek. Neyse ki o kadar da fazla almadılar. Bunları böyle koyayım. Basmati pirinç. Bunu al böyle koy. Güzel.
Bir de yirmi otuz sekiz vay. İyi geçiriyoruz. Harbi saldırı geçirmeye başladık iyice. elli iki otuz dokuz güzel. Bari sağlam götten. Peki. Kolları böyle kayayım. Lan, vay. Bak nasıl tak diye buradayım. Tamam da niye oradasın lan? Götüne girsin o kadar orospu oğlu. İyi de. Oy sağlam geçiriyoruz harbi. İki de. Bir dakika. Şu an harbi bakıyor ha, kaç dolar olmuş? yüz elli bir dolar vay. Aslında daha fazla bir meyve suyu falan da söyleyebilirim. Şu dolap boş kaldı ya. Ondan haberi de dükkanını geliştirme ne kadar? Ona bir bakayım. Ben ne alakam? Banka gireyim, şu ödeme var mı? Yok. Hayret ödeme yok. Toplam nereden yükseltiyorduk bunu yönetimden aynen. Ürün lisans alma şeyi beş yüz elli. Aa kek satabiliyoruz vay. Kay kaya kek, kaya kek misali. Ne diyor? Bampara kek. Kek diyor ki. Vay. Kaya kek satıyoruz la. Ha abim satıyoruz ah be abi. Büyüme ne kadar? yedi yüz elli sektiz oğlum. Ya o zaman büyüme değil de normal lisans alsam. Aa faturalar buradaymış. An Ananı sikeyim. Aha kalbim. Usta ananı sikeyim. Para, para bitti. Çöktük bittik ama battık bittik ama. Para kalmadı. Usta ne oldu bana usta? Usta ananı sikeyim usta. Ha benim var. Yavrum bak şu aşağıda var ya, bir kola var var ya efsane bak ele beledi. Aynen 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 öyle. Oğlum şu oyunda niye eğilmiyor yok? O ekmek var ya efsane orada. İkile. Doğru sağlam geçiyoruz ha. Gazoz söylesem diyeceğim de var da gazoz. Şu peynir falan bitmişti. Peynir de istemem onu neyse. Bakayım şuradan bir topuktan C'ye gel. Peynir söyle. Kahve var mı? Siyah çayla kahve var mı? Kahve az kalmış. Vay ama üç tane kahve kalmış ya. Daha dün koydum de. Bu kahve bayağı satılıyor. Kahve de söyleyeyim. Tuz var mı? Tuz yok. Tuz bitmiş. Hayat bitmiş. Tuz yoksa hayat biter hocam. Bakayım şu lavun şey alayım da. Sipariş. on dört doksan yedi iki de. Güzel. Ne kadarım oldu? altmış dört dolarım oldu. <laughs> Amına koyayım üç tane şey söylemiyorum da. Şu faturalar abi bitirdi beni. Ne demek çok pahalı amına koyayım sana.
on bir doksan sekiz. Vay. Koltuk kadar bir şey. Belki ağrı güzel. Ya nasıl çok pahalı amına koyayım. Ananı sikeyim dört dolar şey. Hani dört dolar kaç yapayım şunu direkt beş yapsam o yani olur. Yani direkt beş yapayım. İkile. Gelmeyen mal, gelmeyen götten yiyordur. En kazık en, en kazık mallar bize. Aynen öyle. Yalan. doksan sekiz. Ne demek yanlış fiyat? Ha. Ananı sikeyim. yirmi üç var. İyi, iyi saplıyoruz abi. Bundan bundan bayağı kar ediyoruz abi. Bu sudan köpek gibi kar ediyoruz altıdan. on beş doksan dokuz vay. Yani adam olmuş çok bile güzel. Bunları bir söyleyeyim hocam. Fatura varsa bir tane daha demedim. Ananı sikeyim fatura. Ne iyi kalmamış fatura. <laughs> Belli zaten kalmadı. Para yok. İfşa etmiyor hiç boşa ceyran amına koyayım. Boşa şey. Toz şeker bulamadım. Aa doğru lan. To- şeker koy falan koymayı unuttuk. Kahve doğru. Şekerleri evvela. Şunu da koyayım. Kayfaya da koy. Güzel. Bunu koy. Fakir kalmış bir tane. Peynirleri şöyle. Tak bak nasıl tak diyor diyeyim. Tam dönüyoruz. Vay. Saat dokuz olmuş orada. Neyse yeterli bence arada yeterli. Ben sana video yeterli. iki gün. Yani adam olacak bile. Neyse arada <laughs> olacak bayağı bugün hani bayağı iyi geçirdim. Lisansı bugün alamadık ama ama bu şey yani fotoğraf beni bitirdi. <laughs> Ben bu kadar fotoğrafın şeyi bu, bu kadar geleceğini fotoğraftan hiç tahmin edemiyordum. Neyse abi sen ya. Neyse o zaman. Görüşürüz. Bay bay. Tak lan hadi çık lan tek. Yavşak.